Bilseydim gelmezdim buraya. Çocukların öğretmenini görünce baloda unutuverdin beni.
Kıskandın mı yoksa?
Hayır, münasebetsizliğine sinirlendim.
Ben o pis kadına anne diyemem. Ben de diyemem. Hülya ablayla evlenseydi...
Durun bakalım, korkmayın. Nişanlılık evlilik sayılmaz.
Ah, bir caysa. Ağlama be sulu göz. Caymasa da kaçırırız kadını evden, bomba kor yatağına, gene de evlendirmem babamı. Yağcılık istemez.
Ama görün bak, ona hususi olarak ne yemekler pişireceğim.
Ne yemekler pişireceksin?
Yiyince katır tepmiş gibi olmazsa bana da Necip Usta demesinler.
Tam açılıp size evlenme teklifini düşündüğüm bir sırada başkasına aşık olduğunuzu öğrenince deliye dönmüştüm.
Yarın akşam da yılan koru.
Erkekler hizmetçilere, beslemelere meraklıymış.
Ne demek istiyorsun anlayamadım.
Sen de şu öğretmen bozuntusuyla.
Benimle lütfen doğru konuş Jale.
Ben iri de konuşsam kızın gözü hep sende.
Yersiz iftiralardan hoşlanmam.
Evet, sensin işte. Ne oluyor? Görürsünüz şimdi. Hadi bakalım, leke çıkarıyorum. Can lekesi, kan lekesi, namus lekesi.
<laughs> Hanımefendi vücudu bozulmasın diye özel perhiz yemeği isterlermiş.
Yesin müshili, içi dışına çıksın, o zaman görür pehrizi.
Akşam kulübe gidecekler. Müshil tesirini orada gösterince ha?
Seyreylesen kumburtuyu.
Evlenir evlenmez Avrupa'ya gideriz.
Acelen ne?
Bir kere eviniz tekin değil. İkincisi insan ya Avrupa'da yaşamalı ya ölmeli. Çocuklar nerede bu akşam?
Bahçe sinemasına gittiler.
Dadıyla beraber mi?
Dadı değil, öğretmen. Evde kaldı o. Ne oluyorsun?
Oh, kaçalım buradan. Oh.
Bir günahın yoktu senin, çünkü sevgilim bir meleksin. Sevilirken yeryüzünde günaha mı gireceksin? Dünya bir aşk cennetiydi, sen de bana bir meleksin. Kim derdi ki hayatımdan rüzgar gibi geçeceksin? Dünya bir aşk cennetiydi, sen de bana bir meleksin. Kim derdi ki hayatımdan rüzgar gibi geçeceksin?
Kesin şunu yeter! Bu kepazelik ne? Bu odaya girmenin yasak olduğunu bilmiyor muydunuz?
Affedersiniz.
Benim için mezar olan bir yerde ne arıyorsunuz?
Bestelerin en güzelini çalıp söylemek beni öyle mutlu ediyordu ki bir anda her şeyi unutmuşum.
Maksadınız beni üzüp sinirlendirmek mi? Bu odaya seneler önce yalnız bir kadın girerdi. O kadın benim bütün ömrümü mahvetti. Bir hayalin dolaştığı bu müzik odasını derhal terk edin.
Karınızın hayali hala korkutuyor mu sizi Orhan Bey?
Karışmayın işime lütfen.
Unutma ki nişanlımsın Orhan. Sevsem bile her kaprisine boyun eğecek basit bir mahalle kızı değilim. Evlilik saadetini bir ölünün hatırasıyla paylaşamam.
Özür dilerim. Kabahat benimdi.
Bir daha ne bu odaya ayak basacaksınız, ne de bu parçayı duyacağım.
Odaya girmem. Ama böyle nefis bir besteyi saklamaya hakkınız yok Orhan Bey. Mazi eşsiz sanatınızın mezarı olmasın. Yeni yeni besteler yapmalısınız. Buna mecbursunuz. İnanın, çok, çok büyük bir sanatçısınız. Yalvarırım.
Hususi hayatım sizi ilgilendirmez Hülya Hanım. Bir daha başınızdan büyük işlere karışmayın. Hülya'm benim. Sen bir meleksin. Hem de meleklerin en güzeli. Ama bu şüphe zehrini atamıyorum içinden. Bütün sertliğim sevgimden. Beni affet ne olur, affet ne olur.